Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Bilinçaltı adlı harita serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu da üçüncü, ne yazık ki son bölümümüz. Bundan sonra devamı gelir mi bilmiyorum ama bunun son harita olduğunu biliyorum. Şimdi bilgi diyor. Dışarıda yağmur yağmakta duyduğunuz gibi. Bilgiye bakalım. Bilgi. Harita 1.8.7 içindir. Ben de zaten onunla girdim. Sami Enes Aksoy tarafından yapılmış tek kişiliktir diyor. Fazla kişiyle oynamamanızı önermem. O ne lan? Oynamanızı önermem diyor. Ben tam tersini kurdum. Kurallar. Game mode değiştirme. Bakalım barışçılda tamam. Blok koymaya da kırma. Yüksek ses. En yüksek ses düzeyinde oynayın. Sadece müzik seslerini kapatın. Görüntü ayarları parlaklık, karamsar, görüş mesafesi 5 chunks demiş. Tamam kanks. <laughs> Buradan hemen öneri diyor bir de. Öneri PC'niz kasmasın, çok iyi olması gerek falan diyecek. Evet. Haritada fazla devre var, kasabilir falan diyor. Size verilen kurallara tam olarak uymanız. Kulaklıkla ve son seste oynayın. Peki. Şimdi başlama diyor. Buradan hemen başlayalım. Bu yağmuru kapatmam gerekecek mi? Şu an onu düşünmekteyim. Hayır, gerekmeyecek. Gördüğünüz gibi kurtlar, baykuşlar şu an ormanın içinde kulağıma <laughs> bir şeyler yapmaktalar. Ya da onlar kendi aralarında ne yapıyorlar hiç bilmiyorum. Acayip sesler geliyor. Tövbe estağfurullah. Sadece baykuş sesi kaldı ve baykuşun şu an ne yaptığını anlayamıyorum. Abo bir dakika ya. Buraya kadar geldim. Tel örgülerle çevrilmiş durumda. Buna basalım. Aa. Oha! Güzeldi bu. Ses efekti de çok güzel olmuş. Burası neresi? Mezarlığa benzemekte. Abi karanlık ve yağmurun altında şu an. Bu arada bu haritanın adı Palyaço. Bilinçaltı haritası 3 palyaço olarak geçmekte. Bu kapıdan giremiyorum. Başka girecek yerler var mı? Buradan atlayamam, gidemem zaten. Aha, burada bir yer var. Buradan atlayabilir miyim? Atlarım herhalde, değil mi? Buradan oraya. Aa, nasıl geçeceğim ben buradan oraya? Kafamı vuruyorum. Aa, geçtim, tamam. Çok güzel geçtim hem de. Huu. Aa, buraların üstüne çıkamıyorum. Çıkabiliyorum zannettim. Ama çıkamıyormuş. Acayip sesler gelmekte.
Yukarıda birisi bir şey kazıyor ama kim ne yapıyor anlamadım şu an. Orada chest var. Hemen chest'imize bakalım. Sandık anahtarı. Sandık anahtarı aldık. Buralarda bir şey yok. Çiçeğim. Çiçeğim. Oy çiçeğim. Çiçeği kırdım lan. Ha, kıza papatya versek acaba bizi öldürmez mi? Şimdi sandık anahtarı ne işe yarayacak? Korka korka. Anahtarı elinize alıp açınız. Peki. Düğme. Anahtarı aldım ve düğme aldım şu an elime. Bu düğmeyi nerede kullanacağım? Burada bir şey yoktu. Peki aşağı ineceğim herhalde. Ha, aşağıda bir kapı vardı hatırladığım kadarıyla. Burayı kullanacağım. Ve gidelim. Şu dar koridorlarda bir anda ışık gitti. Tırsmaktayım çünkü her an bir şey çıkabilir. Bu yine tren yaptıkları tablo. Burada bir kapı var ama. Aha, chest buldum. Düğme buldum, benimdir. Hop çat. Güzel gidiyoruz şu an. Biraz <clears throat> bu sefer bir şey çıkmadı önüme. Resim geldi ama resim acayip geldi lan. Bu neydi? Adam gibi resim koyun. Palyaço resmi geldi, kırmızı. Kırmızı bir şekilde yine düğme aldım ben bu arada. Ve düğme aldım. Ne oldu lan, ses geldi. Allah kahretsin. Abi korkutmayın. Kapı var burada. Aniden ses yapıyorsunuz, korkuyorum. Şalter var şimdi elimde. Şimdi buradaki kapı açılmayacak büyük ihtimal. Buradan gitmek. Tek çare ama bir şey çıktı. İskeletimsi bir şey çıktı. Şimdi buradan gideceğiz. Allah canını almaya. Bu nasıl bir kan şeklidir ya? Çok aradın mı? Nasıl bir sanattır bu? Tabloyu yine kırdım ya. Nerede tablo? Neyse gitti. Kayboldu. Aa, burada tablo, dur. Tabloyu yerine takalım. Daha ana bu sefer kendim kan yaptım lan. Bir dakika. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Palyaço. Hiç korkutucu değil, değil mi? Değil değil. Bir şey olmayacak ya, ne olacak? Bir şey olmaz la. Kapı ardımdan kapandı. Ufak bir kasma yaşandı. Evet, ufak bir kasma yaşandı. Herhalde buradan gideceğiz. İskelet parkuru, kafatası parkuru yaptık. Güzel bir şekilde. Map yüklenmeye devam ediyor bu arada. Herhalde.
Gerçi fark eder mi şeyle? Normal hard disk değil de SSD ile yüklemesi için. Bir dakika. Şalter. Aha şalter buldum. Şalter buldum benimdir. Bu ne? Aha düğme buldum. Bir şalter bir düğme buldum lan. İlk önce düğmeyi kullanacağım. Burada bıçaklar. Ulan bir tane bıçağı alıp da saplayamıyor muyuz? Ne pıs pısı lan? Oğlum ne pısır pıs. La oğlum. La pıs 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 pıs. Oğlum ben de size yaparım. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Komik olan ne lan? <laughs> Komik dedi mi pısır pısır yaptım. Day. Day. Ah, sadece bir kabus. Unutma, palyaçolar iyi ve komiktir. Hiç sanmıyorum. Bilinçaltı ikinci laboratuvar profesörü. Sen kimsin lan?
Günaydın profesör.
Asistanımmış. Sana da günaydın. Ne yapılmalı bugün?
Bugün korku laboratuvarında bir sıkıntı çıktı. Sistem çalışmıyor. Bir kontrol etseniz iyi olacak.
Tamam. Edeyim. Profesör. Profesör benim lan. Profesör at kafası. Akıllı olacaksınız oğlum. Akıllı olacaksınız. Daha profesör korkuyor ya. Bir dakika, ben şimdi profesörün yerini aldım. Hikaye olarak. Değil mi? Daha demin profesör değildim ben. Korku. Oo, burada duygular var. Ve korku sekmesinde sıkıntı var değil mi? Aynen öyle. Mutluluk, üzüntü, öfke, aşk, ölüm, kahramanlık, korku, suçluluk, özlem, merak, yalnızlık, utanç. Bunlardan korku bölümüne gireceğiz. Orada...
Günaydın efendim.
Sağ ol. Bir sıkıntı varmış. Asistan söyledi.
Evet efendim, sistemde bir arıza var sanırım.
Sese bak. Bence sen düzgün çalıştıramıyorsun. Ben içeri geçeceğim, bir deneyeyim. Deneyelim. Çalışıp çalışmıyor mu?
Peki efendim.
Senden daha çok korktum. Projenin başlaması için ortaya geçilmelidir. Kapıyı ardımdan kapat lan, kapat. Zaten ortaya geçilmeliymiş.
Biliyordum.
Sıkıntının devrelerde olduğunu düşünüyorum.
Normal düzeyde korku vermeyi dene.
Efendim, herhangi bir değişiklik oldu mu?
Belki devreler tamamen çalışmıyordur. Yüksek dozda korku vermeyi dene. Ver hadi.
Fakat efendim, birinci laboratuvarda olanları unuttunuz galiba. Yüksek dozda enerji verildiğinden hastalar ölmüştü.
Bana da ver. Ben de öleyim. O sadece bir efsane, hiçbir şey olmayacak. Bu projeyi ben büyüteceğim ve bilim tarihinin adımı altın harflerle yazdıracağım. Buna hiçbir şey engel olamaz. Hadi şunu tamir edelim, işlerime bakacağım. Asistan kovarım seni he. Hadi.
Tamam efendim.
Aferin. Aa. Korku ver bana. Bir şey çıkacak. Çıkmadı. En büyük korkum bu me. Daha fazla korku. <laughs> Lan ne kadar güzel saçlı palyaço bu. Allah Allah, palyaçoların hepsi beni izliyor. Aman Allah'ım. Beni izleyen palyaçolar. Sağ mı sol mu ya? Burada bir şey yok. Buradan gideceğim. Burada da bir şey yok. Buradan gideceğim. Ha! Teşekkürler. Abi yapmayın ya. Sakin ya. Daha yeni ben buraya girdim. Bu ne abi? Yo yo. Yo yo. Blok falan koyuyor. Buranın üstü gitti lan. Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Lan! Kim var orada? Kapının alayı açık. Palyaço dalga mı <laughs> geçiyorsun benimle?
Allah Allah, hiçbirine giremeyeceğim galiba. Suratınıza bir kapı kapanırsa diğeri açılır. Ama o da kapanırsa o arkadakiler yine mi açılıyor? Ne oluyor lan? Hadi buna gireceğim, buna gireceğim. Buna girdim. Aa, az kalmıştı. Oğlum hepsini kapattılar lan. Ben acıkmışım bu arada. Hayır, gerçek hayatta zaten acıktım şu anda. <laughs> Oğlum siz kimsiniz? Siz kimsiniz ya? <laughs> Kim koydu sizi oraya? Koşmayacağım. Açım zaten. Dedim ama koşuyorum. Beklemiyordum ya. Allah'ım ya Rabbim. Aa, oğlum. 5 saniye geçmedi aradan ya. Aradan saniye geçmedi. Yapma. Oğlum ben nereye düştüm la? Tiplere bakar mısınız? Şimdi gençler, anlıyorum derdinizi. Etrafımda toplandınız böyle ama ben o sandığınız ne sanıyorsanız artık ya beni bırakır mısınız? Fısır fısır konuşmayın kendi aranızda ya. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum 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 bir şey olacak. Hop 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 sakin hop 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 hop. Anam televizyon açıldı, Samara geliyor. Haberler mi?
İyi geceler sayın seyirciler. Bir son dakika gelişmesi ile yayınımıza ufak bir ara veriyoruz.
İyi geceler. Tamam.
Bilinçaltı projesinin ikinci laboratuvarında kontrol için gelen yetkililer laboratuvarda bir ölü buldular. Bu ceset bilinçaltı ikinci laboratuvarının profesörüydü ve tavana asılı kan ile yüzüne gülücük çizilmişti.
Profesör ölmüş. Yani biz.
Tıpkı bir palyaço gibi giydirilmişti.
Sana da iyi geceler kardeşim. Onu kim söyledi lan? Burada bir şey var. Bir şey yok burada. Nasıl olmaz? Televizyon var. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. İmkansız abi. Bu kapıyı nasıl açacağım ben peki? Peki. Arkadan gideceğiz. Burada iki kapı daha var. Ayağım şu an karıncalaşmış durumda. Abo. Bu ne ya?
Aa, bir şeye bastım. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramamakta gördüğünüz gibi. Bu ne ya? Hangi kapıyı açtım ben? Bu kapıyı açtım. Burada acıktım. Keşke yemek verseniz. Abi yine aynı şey. Ben bu çok acayip bir şeye benziyor bu ya. Bu sefer de öbür kapı açıldı herhalde. Televizyon kısmı güzel olmuş ya. Ya bu yemek masası kimin için? Yine acayip bir yere geldik. Bunların için yok, içine bakılmıyor. Direkt sandığa gideceğiz. Yukarısı ne için? Düğmemiz var. Yukarısıyla işim yok galiba. Ha, buldum, tamam. Bir şey çıkacak. Ya da çiçek mi yiyorsunuz? O ne lan? Ölü bitki mi o? Nerede kullanacağımı biliyorum. Şurada kullanacağım. Güzel. Bu ne lan? Burası kapalı. Onu anlayabiliyorum. Ama yani nasıl yani? Nasıl yani ya? Sağ mı sol mu? Yok, gidilmiyor. Gidiliyor zannettim. Karanlığa doğru ama gidilmiyormuş. Buraya zaten gidilmiyor. Ama çok saçma. Başa mı döndüm ben? What? Nasıl bir... Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, sıkıştım. Gelme, gelme lan. O nasıl bir sarışın zombi? Kimsin oğlum sen? Palyaçoydu bu. Değil mi? Palyaçoydu bu. Müzik telifsizdir. Kasma olacaktır, müzik açacak falan diyor. Haritanın yapımcısı gördüğünüz gibi Sami Enes Aksoy. Haritanın yardımcısı Enes Dildari. Hikaye Oyun Kutbu.
Sesi yine kapatalım, ne olur normal telifsizdir yazmış ama oynadık. <laughs> Oynadık, bu kadardı. Değil mi? Aynen öyle, tamam. Harita buraya kadardı. Gerçekten güzel de eğlendim. Sonunda da palyaçoyu görmüş olduk. Gerçekten korktuğum sahneler vardı. O labirent olayını ben şey yapamadım. Değişik geldi. Hiç çıkamayacakmışız gibi hissettim ama çıktık neyse ki. O zaman diğer videolarda ve serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.